Dış kapı açık değil ki.
Bosch kombimiz test aldık.
Kız
Şu anda çalışıyor. Yoğuşma işareti bu. İşaretimiz. Evet. Yoğuşma işareti 37 derecenin üzerinde çıkıyor. Görüyorsunuz. Peteklere bir elleyelim.
Bunlar şeyler yanıyor.
24 derece.
Burayı yakmaz.
Öbür taraflarda kontrol edin. Geliyorum bak. Evet arkadaşlar.
Burayı yakmıyor.
Kombimiz
Şöyle yakıyor.
şu an düzenli çalışıyor. Bu bir arıza değil. Yeni model kombimiz.
Daha ne tez gidiyor oradan nerede?
Evet. Şurada da seri numaramız var.
Erdal'ın odasını aç, orayı açarsa çeker şöyle.
Evet.
Oraya kapalı.
Genleşme tankımız, ana eşenjör, şurası fan. Burada da plakalı eşanjörümüz var.
Böyle şuraya bak, oraya şey olursa sorun var.
Pompamız var. Suluk dediğimiz suluğumuz var.
Nereye gidiyor?
Evet. Bu da platin rulesi.
Kapatıyor mu açıyor mu? Buna biz abla diyecek miyiz ya?
İşte.
Ne?
Evet,
Maşallah torunumuzun çocuğu var.
sorun yok. Kombimiz çalışıyor.
Dün 37'ye getirdi, oğlan açtı. Geri düşüyor dedi. Biz de karıştırmadık.
Evet.
Bir şey olur dedi.
Teyze sorun varmış zaten, düzelttik. Şu anda da kontrol ediyorum zaten.
Kurban elini.
Peteklere geldi mi ısı? Musluğun oraları elle ele.
Valla ben bayağı yavaşlayayım.
Öbür taraflara gelmiş mi?
Bura gelirse oralara da gider.
Orayı kontrol edin.
Bura alayın önüne gelir ya. 38'de yanarsa yeter yoksa.
Evet, su basıncımız da arkadaşlar 1,5 bar olmak zorunda. Evet.
Sorun yok, çalışıyor. Yoğuşmayı devam ettiriyor. Kontrolünü yaptık. Peteklere geldi mi sıcak? Şeye bir bakın.
Oralar, enişte oraya
Öbür petekleri de kontrol edelim. Öbür açık olanları bir kontrol et. Oraya da mı yok?
Sonra bak hele açık oldu zaten.
Tamam, geliyor şu anda. Ben buradan görüyorum zaten.
Enişte da buraya geliyor ya, burada böyle gidiyor borular.
Evet. Sorun yok. Abone olmayı unutmayın. Selametle.